Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lord of the Rings Lego'ya devam edeceğiz. Ee, hikayemizde yavaş yavaş ilerliyorduk. dokuzuncu videomuzu çektik. Bu onuncu videomuz olacak yanlış hatırlamıyorsam. Evet, başlamadan önce de ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımı beğenmeyi ve o güzel yorumlarınızı atmayı lütfen unutmayın. Evet, bir de videoda arkadaşlar eğer sesin kısık olduğu yerlere denk gelirse izlerken bilin ki telif gelmiştir müzikten ötürü. Oradaki sesleri kısmışımdır. Haberiniz olsun. Evet, şimdi devam edelim. Ee, oyunumuza. Oyun ekrana geliyor mu bakalım. Evet, geldi ekrana. Seste de bir sıkıntı yok. Şöyle başlatalım. Nerede kalmışız bir görelim. Selam T R Witch King. Hoş geldin. Neredeyim ben? Hoş, aynı anda mı? Hepiniz aynı anda. <laughs> Bütün atlar aynı anda. Aa, Gimli'ye ayrı at vermişler. Legolas'ın arkasında değil. O olmam. Şimdi e, Minas Tirith buradaysa bu o zaman Rohan, Edoras. Biz e, bu ekiple ilk Edoras'a gidecektik. Filmden hatırladığım kadarıyla. E, öyle oluyor zaten. Deh tıkı tık tıkı tık tıkı tık tık deh tıkı tık tıkı tık. Burada bir şey var. Burada tam Gimli'ye göre bir şey var ama e, böyle de bir durum var. Nasıl bir durum derseniz, o mezara girince ne olacak? Girmeyeceğim mezara şimdi, ne çıkacak belli değil mezardan. Müzik girmese iyi olur. Orası mezar. Edoras önlerinde. Evet işte mezar. Ben de tam ondan bahsediyordum T R Witch King. Orası bir mezar. Ha işte müzik girdi.
Ah. I cannot allow you before Theoden King so armed, Gandalf Greyham.
Şu müziği kapatma olsa keşke.
By order of Grima Worm
Gandalf the Grey is coming. He's not welcome.
<laughs>
Why should I welcome you, Gandalf Stormcrow?
Should I welcome you, Gandalf?
A just question, my liege.
Çok adil konuştunuz efendim ha. Aa, biraz daha uzatsalardı keşke. Direkt beyaz oldu.
Stop.
Asa, size büyücünün asasını almanızı söylemiştim dedi ve o ne? Bing bing bing, hepinize bing bing yaparım. Lan bu ne? Yemek. Yemeği ne yapacağım ki? Bu ne? O mum ama başka bir şeye benziyor. O ne öyle? Ben bunları niye topluyorum? Neden topluyorum? Niçin topluyorum? Onu da alayım hadi. Allah Allah. Neyse şimdi butu mumu bırakalım da şuraya gidelim. Gel buraya. <laughs> Grima. Şimdi burada şey var. Dur bakayım. Bir yanına gidelim. Asayı bir seçelim. Asamı al. Bakayım. Buton iki diyor ya. Bu bana niye vuruyor?
I will draw you, Saruman, as poison is drawn from a wound.
Lan! Kendi adamıma vurdum, ne güzel. Seni yaradan zehri çıkartır gibi çıkartacağım Saruman dedi. Bas şunun gücüne, iki tane vur. Kaçsın o. Lan eşeğin damadı. Çık buradan. Çık. Hadi. Bu yine geliyor. Tipine uçan tekme attığımını. Lan Grima döverim seni var ya bir daha gelirsen.
Çık şuradan. Ee, ne yapacağız? <laughs> Ya sabır. Kafese. Heh. Gel bakalım. Şaka mı bu? Seni aptal seni.
If I go, Theoden dies.
Seni Grima solucan değil seni. Seni pis yaramaz çocuk seni. Hadi Grima göster bakayım aptallığını. Lan kurtulacak oradan, çabuk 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 çabuk. Grima gelene kadar. Ayda.
Refuge of Helm's Deep.
Kralın buyruğuyla miğfer dibine gidiyoruz dedi galiba. Yanlış. Ha, kurt sahnesi ha.
You must lead the people to Helm's Deep, and make haste.
İnsanları miğfer dibine götür. Çabuk ol dedi. Hoppa. Ne yapacağız şimdi? Gel bakayım. Çat sana. Al sana. Legolas. İndir onu Legolas. Lan kime vuruyorsun sen? Buton bir mi? Buton birde ne oluyor? Aha. <laughs> Hepinizi döverim. Hepinizi. Ka- kaç tane var ya? Ay, vur şuna. Niye kaçıyorsun? Gel buraya. Gel buraya. Bak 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 vuramıyor. Gel buraya. Ha tamam. Çok temiz aldık. Dört tane daha alacağız ha. Alalım. Bu bir. Hadi be, sıyırdı. Ah o iki. Diğerleri nerede? Hadi. Al şunu üç. Hatta onu da al, hadi ha dört. <clears throat> Güzel. Şimdi yine mi geliyorlar? Var be. Oo, kim var orada? Hayır. Aragorn. Hadi be, elimi kurtaramadım. Heh, o da tamam. Şimdi bunda sıra. Gel buraya. Gel buraya. Sen de gel. Al. Tamam mı? Bir tane mi kaldı? Nerede o bir tane? Ha burada. Al sana. Aa, sıyırdı. Gebereceksin. İttirdim oğlum seni. Ova işte bu. Suya böyle mi düştü?
Geri dönecektir falan diyordu. Ne oldu ya? Bölüm mü bitti? Başarım da kazandık. Biraz kısa süren bir bölüm oldu ama olsun. Güzeldi, hoştu arkadaşlar. Hmm, görmüş olduğunuz gibi e, Edoras'a gittik. Oradan Miğfer Dibi'ne geçtik. Miğfer Dibi'nde e, bakalım neler yapacağız. Çok az tamamlamışım ya. Allah Allah, yüzde on dört. Niye öyle olmuş? Erebor'u dağılık çekmedim. Evet, bir e, yayınımız burada sona eriyor ama sonlandırmadan önce de ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoları beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı atmayı unutmayın. Bir sonraki yayınlarımızda o zaman tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Bay bay.